Evet arkadaşlar. Şu anda Mevlana'ya geldik, Konya'ya.
Bu yoldan ki.
Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kabrini ziyaret edeceğiz.
Onu abi şey yapalım. Tam abdest almayayım, tam karşı tarafından gireceğim diyelim. Tramvayın orada.
Ya. Turnikilerden geçiyoruz.
Çıkayım mı onu? Aldın mı abi? Şey, cami kapalıymış zaten. Mevlana'nın içinde girdim. İçeriye geleceksin abi. Tam o tramvayın karşısından giriş var. Tramvay giriş orada.
Allah la ilahe.
Hem su alacak hem üşüyecek. Bu hiç.
Bu
<coughs> Evet arkadaşlar, Sultan Selim Camii kapalı. Orada kılamadık namazı. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin kabrinin olduğu binanın içinde kıldık.
1,8 kilometre sonra döner kavşakta Karapınar yönüne doğru birinci çıkıştan çıkın.
Arkadaşlar çıktığımızda kar yağıyordu. Şu an Konya'ya çıkıyoruz. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini ziyaret ettik. Maşallah burada da güneş var.
1 kilometre sonra döner kavşakta Karapınar yönüne doğru birinci çıkıştan çıkın.
Evet arkadaşlar, İskenderun'a geldik. Ahmet abimizi ziyarete, arkadaşımızla beraber kalıyorlar.
Doğuş arkadaşımızla beraber. Ha.
Bize
Belen tava.
ne tava abi?
Belen tava.
Belen tava hazırlamışlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Akşam yemeğimiz böyle geçecek. Afiyet olsun.
Hep beraber inşallah.
Evet arkadaşlar.
Hocam buraya imza attınız. Araç Bir dakika saniye hocam.
Allah nasip ederse İskenderun'a geldik. İskenderun'da öğretmen evinde kalacağız bu gece.
Ne?
Sağ olsun arkadaşlar da yardımcı oldular. Nasip olursa sabah erkenden Hatay, Hatay'dan da Suriye.
İsim, soyisim TC'de kalsın. İsmail Aydoğan.
Ama müdürü ya.
Evet arkadaşlar, İskenderun'u geçtik şu anda. Cilvegöz sınır kapısına doğru gidiyoruz. 80 kilometre yolumuz kaldı sınır kapısına. Şu anda İskenderun'da öğretmen evinde kaldık. Güzel bir izlenim verdi. Temizdi. Galiba yeni bir
İşte
şeyden çıkmış, tamirden, bakımdan, onarımdan,
Tadilattan.
tadilattan hepsini kullanabiliriz. Güzeldi yani. Sadece suları biraz soğuk. Klimayla ısıtıyorsunuz.
Suyu mu?
Suyu soğuktu abi. Şeyde klimayla ısındık. Onun haricinde her şey güzel, dört dörtlük devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Belen'de durduk. Şu anda şöyle söyleyeyim. A101'e durduk. Buradan bir alışveriş yapacağız. Yolda belki sınır kapısına kadar bir daha rastlayamayız diye burada bir alışveriş yapalım. Suudi Arabistan'ın pahalı mı ucuz mu, bulur muyuz bulamaz mıyız ürünleri diye. Buradan eksiğimizi, ihtiyaçlarımızı giderip kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Hatay'da Belen'de alışverişimizi yaptık. Son alışveriş Cilvegöz sınır kapısından geçmeden önceki. Arama yapıyorlar herhalde. İndiriyorlarmış. İnşallah indirmez geçerler. Yoksa hepsini tek tek çocuklara dağıtacaklarımızı oradan ve zaruri ihtiyaçları aldık.